Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pizza oyununa devam ediyoruz. Bölümü unuttum ya. Ne zamandır çekmiyorum. Arkadaşlar ya 3 başlıktan anlamışsınızdır. Ben videoyu çekmeden önce yani çekiyorum ya. Çektiğimde YouTube'a girer bakarım. O zaman altta bölümün ismi yazar. Ya 3 olacak ya 4 olacak bence. Evet. Bugün 5. PNM. Ya buralar atla ya. Bana ne ya. Evet. Sulayalım. Sucuk ve sosisliğe bayılırım ama bu sefer koyu kenarlı istiyorum. Ne? Bir tane klasik etli istiyorum. İki kez ateşten geçir. İpucu. Peynirli sucuklar, sosisler ve sos çok pişmiş, bu kadar. Okey. Buraya kadar gelmedim çünkü arkadaşlar. Ha tamam. Ay. Ay. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ay ne oluyor? İki kere ateşten geçir demişti. Bu arada sinirlenmiş ya, şurada sinirlenmiş yazıyor. Biraz daha iyi olabilirmiş. Havada etli pizza kokusu var. Sosyete olmayan etler ama. Tamam. Mükemmel değil fakat bu sorun değil. Dursun.
Sponsor yok, istemez, tamam. Selam evlat, oğlum Benjamin bana dükkanınızdan bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Merhaba. Bu arada benim adım Jamison ama herkes bana Jami der. Tamam. Sanırım bugün bir peynirli pizza yiyeceğim. Ama yarısını biraz sosis ilavesi isteyeceğim. O dilimleri de yarın kahvaltıya saklayacağım.
Abi ben. Abi.
Ne?
Ben.
Tamam dur bekle.
Ne? Abi.
Umut oralara koymayacaktın. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ala buyur. Bu pizzada bir şeylerin eksik olduğunu düşünüyorum. Ah pekala, yine de yiyeceğim. Bir peynirli pizza sosisli olsun, bir de sosisli pizza peynirli olsun.
3.
Ne? İkisinde peynir ve sosis olsun. Bir kişilik peynirli sosisler ve sos, bir tane de peynirli sosisler ve sos, bu kadar. Peynirli sosisler. Aa gitti. Çok bekletince gidiyor. Hey lütfen biraz daha alabilir miyim? Evet. Ne olursa teşekkürler. Oğlum yeter ha. Dilenci de gelip gelip gidiyor. Döner efsanesindeki gibi. Bu arada o bölümde izleyin arkadaşlar. O bölümde bitirdik.
Ba. Baba.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Abi ne 5 3.
Oo toplam kar. Oğlum karımız yok ha bugün. Eksiğimiz var. Boşu boşuna gitti. 35 liraya mantarı açabiliyorum. Açtım. Yükseltmeler. Sonraki gün. İki mantarlı pizza teşekkürler. Aman he he. Hepsini 4 dilime böl. Tamam.
O artık iki kişilik yer açılmış ha. Açmışım orayı. Saklanmış iyice. Dört dilime bölüyordu. Aa, diğerini bir tane daha mı yapacağız? Başka yerden pizza almak için çok mu üşengecim, sanırım öyle. Hot dog var mı? Hayır. Okay, bye. Okey ne demek ya? Mantar ve sosis gezintisiye çıkmış, peynir gelmemiş. Mantar ve sosis gezintiye çıkmış, peynir gelmemiş. Ha tamam. Mantar ve sosis. Anladım. Mantar ve sosis.
İp.
Yani peynir olmayacak diyor. Mantar ve sosis olacak diyor. Evet. Şu an hayatım karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Evet. Teşekkür ederim. Tamam. Her gelen dilenciye de veriyorum ama ne yapayım, kıyamıyorum.
Param azalmış lan cidden. Oha, karım yok yemin ederim. Zararım var. Teşekkür ederim. Ne? Klasik pizza için güzel bir gün. Ben bir sucuklu pizza istiyorum. Tamamdır.
Abi. Abi.
Böylesine zam bir pizza için müteşekkirim. Evet. Ama karım yok ya. Reklam izle. Evet, harika.
Abi. Abi.
Sonraki gün. Atla atla atla. Son bir tur daha oynayayım yeter arkadaşlar. Ben başka oyunlar da çekeceğim çünkü. Sloş mu? Selam, benim adım Felicity için mekan tasarımcısı olarak sana bazı özel dekorasyon eşyaları sizin bilmediği ipuçları vereceğim. Tamam. Daha önce çok sevdiğim bir dekora bakıp keşke başka bir renk olsaydı çok daha güzel olabilirdi dedin mi? Dekorları özelleştirmek için boya kullanabilirsin. Harika. İşte sana küçük bir hediye, onu nasıl özelleştireceğini göstereyim. Dekor özelleştirme. Dekor boyama hoş geldin. Özel rengini oluşturmak için 5 tane farklı veya aynı rengi karıştır. Artık nasıl yapıldığını öğrendim. Bu dekoru dikmek istiyor musun? Evet. Umarım dekorlarını özelleştirmek keyif alırsın. Fırıncı görüşmek üzere. Pizza için buradayım. Koyu kenar. Pizza onun için buradayım. Koyu kenar. Ah pardon, peynirli pizza çok pişmiş.
No, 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 no. 5.
Ha?
Çok pişmiş dediği için iki geri pişireceğim.
Bye.
Dilenci umduğunu değil bulduğunu görür. Dün bir rüya gördüm ve sonra tekrar uyumaktan korktum. Beni rahatlatacak bir mantarlı pizzaya ihtiyacım var.
Oh, no. No. No, no. No, no.
Neredeyse.
Abi.
Selam, pizzadan nefret ederim. Tamam. Oğlum çok saçma lan. Pizzadan nefret ederim deyip gitti. İki pesketeryan pizza alabilir miyim? İki pesketeryan pizza. Ne? Bak anlatıyorum. İki peynirli pizza üstünde karada yürüyen etler hariç her şey olacak. Bir kişilik peynirli mantarlar ve sos. Bir tane de peynirli mantarlar ve sos. Peynir, mantar, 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 sos. İki tane istedi. Peynir, mantar, sos.
Peach, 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 beş, beş, nine, beş. Yeah, no. No, one.
Güzel güzel güzel. Sadece ve sadece. Ay. Hayır dedim yanlışlıkla.
Şu ne? Tamamdır. Mantar severim ama sosis de severim. İkisini de birleştirmeye ne dersin?
Baba anne.
İyi pizza, evet doğru. İki mantarlı pizza, teşekkürler aman. Dükkanı kapattık. <laughs> Müşteri geldi, tam dükkanı kapattık. Tamam. İşleri büyüttük. Var ya. Gidiyorduk ha. Şundan al ya. Kargoda geliyor yani. Diğer bölüm kargoda yani geliyor, o bölümü açarım. Kârda kalmıyorduk arkadaşlar. Ama artık kârdayız. 500 TL'ymiş oha. Neyse diğer bölüm görüşmek üzere. Bugün kendimizi toparladık birazcık. Hadi bay bay. Özelleştir neydi lan? He, bu mu? Neyse hadi.